Sahipsizler dizisi. Sezon finalinde neler olacak? Büyük yüzleşmeler ve şaşırtıcı ittifaklar. Sahipsizler dizisinin 28. bölümü sezon finali olması nedeniyle büyük sürprizlerle, derin yüzleşmelerle ve dramatik kırılma anlarıyla izleyicinin karşısına çıkacak. Son bölümde Azize ve Devran sonunda birbirlerine duydukları aşkı itiraf edip birlikte oldular. Bu gelişme kısa sürede bir bebek haberini de beraberinde getirecek. Ancak mutlulukla başlayan bu yeni süreç kolay olmayacak. Azize'nin hamileliği oldukça zorlu geçecek. Düşmanlar boş durmayacak ve Azize bebeğini kaybetme korkusu yaşayacak. Buna rağmen bebeğin sağ salim doğacağı öngörülüyor. Diğer yandan Meryem karakteri dizideki karanlık çizgisini koruyarak intikam için yeniden sahneye çıkıyor. Canına kıymak istese de son anda gelen bir telefonla bu kararından vazgeçecek. Meryem'in dönüşü daha güçlü ve intikam dolu olacak. Üstelik bu kez yalnız değil, sürpriz bir karakterle ittifak kurarak Azize'ye ve Devran'a karşı planlar yapacak. Meryem'in Yavuz'la gizli bir anlaşma yaptığı ortaya çıkabilir. Yavuz'un Meryem'i kullanarak Azize ve Devran'ı ayırmaya çalışması da olası. Özellikle Meryem'in sahte bir sağlık krizi ya da Azize'ye iftira planı gündeme gelebilir. Ancak tüm bu yalanlar sonunda Meryem'i dizide yalnızlığa ve hatta trajik bir sona sürükleyebilir. Bölümün hastane sahnesi sezon finaline damga vuracak. Ağır yaralanan Devran'ın hayatı tehlikeye girecek ve bu durum tüm karakterlerin duygusal kırılma anlarını tetikleyecek. Özellikle Cemo'nun bu süreçteki tavrı çok kritik. Cemo, ablası Azize'nin Devran'a olan bağlılığından rahatsız. Bu öfke Cemo'yu Yavuz gibi manipülatif bir karakterin ağına düşürebilir. Yavuz'un Cemo'yu kullanarak Azize'ye zarar vermesi izleyiciyi derinden sarsacak ve Cemo için ikinci sezonda büyük bir karakter dönüşümünün kapısını aralayacak. Devran ve Azize'nin ilişkisi yalnızca aşk değil, aynı zamanda geçmişten gelen sırlarla da sınanacak. Devran'ın ailesi Azize'yi istemeye geldiğinde beklenmedik bir gelişme yaşanabilir. Bu sahnede Cevdet Baba'nın Azize'nin babası olduğunu açıklaması şok etkisi yaratabilir. Cevdet'in yıllar boyunca sakladığı gerçeklerin başında Balaya'ya olan aşkı ve Azize'nin geçmişine dair sırlar yer alıyor. Bu sırların açığa çıkması hem Cevdet'in hem de Azize'nin hayatında geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir. Azize'nin çocuk sahibi olma isteği sadece bir aşk meyvesi değil, aynı zamanda kendi çocukluğunda yaşayamadığı bir aile ortamını yaratma çabasının bir sonucu. Ancak bu karar Devran'ın ailesinde yeni krizleri tetikleyebilir. Özellikle Pervin'in bu hamleyi bir manipülasyon olarak görüp Azize'yi aileden uzaklaştırmak için gizli planlar yapması yüksek olasılık. Nur ve Mali ikilisi ise Köroğlu ailesine karşı kurdukları oyunlarla yeni sezonda ana düşmanlar olmaya devam edecek. Mali'nin Nur'a olan sadakati zayıflamaya başlamış durumda. Nur'un planlarını tek başına yürütmesi ve Mali'yi dışlaması, Mali'yi şaşırtıcı bir şekilde Azize'nin tarafına çekebilir.
Ancak Mali'nin amacı sadece yardım etmek değil, aynı zamanda kendi intikamını almak olabilir. Bu da onu dizinin yeni anti kahramanı yapabilir. Yıldız ailesi ise Nur ve Mali'nin yasak aşkı yüzünden dağılma noktasına geldi. 28. bölümde bu dağılmanın asıl sorumlusunun Nur ya da Leyla değil, aile içinden biri, muhtemelen Güzide olması büyük bir sürpriz olacak. Güzide'nin Nur'un sırlarını ortaya çıkararak aileyi kurtarma çabası istemeden daha büyük bir kaosa neden olabilir. Azize ve Devran'ın ilişkisi ise Meryem'in yalanlarının ortaya çıkması ve aile baskılarına rağmen izleyicinin umutla bağlandığı merkez hikaye olarak öne çıkıyor. 28. bölümde çiftin birlikteliği sadece aşklarıyla değil, aynı zamanda geçmişin gölgeleriyle mücadeleleriyle de sınanacak. Özellikle Azize'nin Devran'a olan sevgisini dile getirdiği ve onunla birlikte olmayı seçtiği sahneler sezon finalinin duygusal zirve anlarından biri olacak. Sezon finalinde Cemo, Meryem, Yavuz, Nur ve Mali gibi karakterlerin yapacağı hamleler ikinci sezon için birçok yeni soru işareti doğuracak. Kim dost, kim düşman belli olmayacak. Özellikle Yavuz'un arka planda kurduğu entrikalar dizinin ana tehdit unsuru haline gelecek. Sonuç olarak Sahipsizler dizisinin sezon finali, aşk, ihanet, sırlar ve intikam dolu olaylarla izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Her karakterin kaderi yeniden yazılırken izleyiciye ikinci sezonda neler olacağına dair büyük bir merak bırakacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.